İsmet Hocam hoş geldiniz. Ee, bundan dört beş sene önce, yani iki bin on sekizde ilk üretimini yaptığımız e, Zana Akü markamızı geldiğinizde tereddütsüz bir şekilde aracınızda kullandınız ki şu an görüyorsunuz ilk ürettiğimiz e, akü, ilk etiketimiz. E, aradan dört yıl gibi bir zaman geçti. E, aracınızın aküsü arızalandı ve tekrar tercihinizi Zana Akü'den yana kullandınız. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Bir kurumun sizde uyandırdığı güven önemlidir. E, karakter de önemli. Bu ikisi bir araya geldiğinde, yani kalite ve güven bir araya geldiğinde e, şirketin önemi iki katı artıyor ve sizin için vazgeçilmez oluyor. Tereddütsüz bir şekilde Zana'ya geldim. Yine aküm bitse yine Zana'ya geleceğim. Ee, sizi tanımayanlar için de bir kere de olsa mutlaka çayınızı içmelerini şiddetle tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Akünüz hayırlı olsun. Bol enerjili, güvenli günler diliyorum.
Çok teşekkür ederim.